Çocuk bunun içerisinde mahrum bırakılıyor. Belki de en önemlisi de ekonomik koşullar. Maalesef ki ekonomik koşullar iyi olmadığı durumda çocuğun ihtiyaçları kısılıyor ve çocuğun ihtiyaçları kısıldığı durumda da ihmale neden oluyor. Evet, en şeyleri de madde kullanımı, belki de madde bağımlılığı ebeveynlerin. Ebeveynler genelde madde kullandığı zaman çocuklarına da kullandırıyorlar maalesef ki, üzülerek söylüyorum. Ve destekliyorlar yani bu açıdan da çocuklarını. Yapabileceğimiz en önemli şeylerden birisi işte sosyal hizmet olarak müdahale etmeye çalışıyoruz. Ama biraz bu konuda yetersiz kalıyoruz maalesef ki. Çocuğun tek bir ebeveyn ile yaşaması, aslında şöyle bir durum var. Çocuk şiddet ortamında iki ebeveynle büyümesindense tek ebeveynle büyümesini ben kendi açıma söyleyeyim, naçizane görüşüm, tavsiye ediyorum. Ancak şöyle bir durum var. Böyle durumlarda da ya anneden ya da babadan mahrum kalıyorlar. Ya da işte biz buna zaten değiniyoruz. En önemlisi bu. Anne babayı dolduruyor ya da baba anneyi dolduruyor. Yani çocuklar böyle durumlarda arada kalıyorlar, sıkışıyorlar ve maalesef ki anne ve baba arasında tercih yapmak zorunda kalıyorlar. Böyle durumlarda da çocuklarımız maalesef ki ihmale neden oluyor. Yani çünkü annenin yerini bir baba, babanın yerini de bir anne dolduramayacak ve bu durumlarda da ihmale açık olabiliyorlar. Ve yetersiz sosyal destek. Zaten en önemlisi de bu. En büyük sosyal desteği belki de ailelerimizden görüyoruz. Hani her şeye geçtik, hani devlet kurumları olarak, devlet olarak yaptığımız psikososyal desteğin dışında ailemizden bir sosyal destek görmek isteriz ama ailemizden de göremediğimiz durumlarda dışarıya yöneliriz. Bildiğimiz üzere de dışarılarda da tehlikeler daha fazla ve maalesef ki çocuklar bu durumlarda ihmale maruz kalıyorlar. İhmalin çocuk üzerindeki etkileri neler? Biraz oraya bakalım. Özellikle çocuklarda gelişim geriliği var. Biz bunu çok çok fazla görüyoruz. Artık maalesef ki Afşin'de de böyle bir durum baş göstermiş durumda. Özellikle otizm konusunda yani bayağı bir engelli evde bakım bizim bünyemizde yaptığımızdan kaynaklı da hani görüyoruz. Ve doktorların da söylediği bilgiler şu yönde. Çocuklar genelde işte ilgisiz anne baba yüzünden otizme açık bir duruma getiriliyorlar. Yani otizmli olabiliyorlar veyahut da işte zeka geriliği baş gösterebiliyor. Sebebini de söyleyecek olursak çocukları küçük yaşta elektronik eşyalarla baş başa bırakıyoruz. Çocuk dursun diye oyunlar oynamıyoruz veyahut da işte kitap okumuyoruz. Çocuğumuzla konuşmuyoruz, sevmiyoruz. Ne yapıyoruz? Bilgisayarın başına oturtuyoruz, televizyonun önüne oturtuyoruz, akıllı telefonlara maruz bırakıyoruz.
Daha sonra da çocuklarda gelişim geriliği ortaya çıkıyor. Sevgisiz bir ortamda büyüyen çocukta tabii ki de gelişim geriliği de olacak. İnanın ki kendini değersiz de hissedecek. Her türlü hem fiziksel hem de duygusal olarak sıkıntı yaşayacak yani bu konuda. Ölüme kadar varabilen sağlık problemleri oluşabiliyor. Böyle bir durum ortaya çıkabiliyor. Davranış problemleri, iletişim problemleri ortaya çıkabiliyor. Yalnızlık ve korunmasızlık hissi ortaya çıkıyor. Özellikle de bu yalnızlık konusunda çocuk başına bir şey geldiği zaman ebeveynlerimiz tam olarak bunu aslında veremiyorlar. Niye bilmiyorum ama böyle bir durum var. Çocuklar anne babalarını anlatmak istemiyorlar başlarına bir olay geldiği zaman. Genellikle hani sizler de daha iyi bilirsiniz, akranlarını tercih ediyorlar ve akranları da maalesef ki bazı durumlarda bu durumu kullanıyor ve akran zorbalığına neden olabiliyorlar. Özellikle işte dediğimiz gibi madde bağımlılığı ortaya çıkıyor ve özellikle de suça yönelme ortaya çıkabiliyor. Çocuk istismarına değinelim biraz da. Çocuk istismarı nedir? Çocuk istismarı bildiğimiz üzere aslında en başa gelirsek çocuğu tanımlamamız gerekiyor. Medeni kanunda 18 yaşından küçük tüm bireyler çocuk olarak kabul edilir. Ve 0-18 yaş grubundaki çocuğun sağlığını, fiziksel gelişimini, psikososyal gelişimini bilerek veya bilmeyerek olumsuz etkileyen her türlü davranışa çocuk istismarı diyoruz. İstismar çeşitlerimiz var. İstismar çeşitlerinde fiziksel istismar, duygusal istismar, ekonomik istismar ve cinsel istismar. Aslında ihmalin bir tık